Merhabalar. Bugünkü videomuzda mitoz bölünme ile ilgili e, örnek sorular çözeceğiz. Sorumuz şöyle. Aşağıdaki olaylardan hangisi bölünerek üreyen canlıların tamamında ortaktır? A. Tek hücreli canlılarda görülür. E, bölünerek üreme e, bakteri ve arkelerde karşımıza çıkan bir üreme şekli. E, tek hücrelilerde görülen bir üreme şekli. B seçeneğinde sitokinez görülmez denmiş. Bir bakterinin üremesini dikkate aldığımız zaman bakterinin önce halkasal D N A'sı bölünüyor uzayarak. Ondan sonra sitokinez gerçekleşiyor ve sitoplazma bölünüyor. E, direkt D N A kendisini eşliyor, sitokinez gerçekleşiyor. D N A kendisini eşliyor, sitokinez gerçekleşiyor. Dolayısıyla sitokinez gerçekleşmez. E, yanlış bir e, cevap. Yine İ ipliklerinin oluşumu. Bakteriler prokaryot oldukları için herhangi bir e, ribozom dışında organelleri yoktur. O yüzden İ ipliği oluşumu görülmez. Sentrozom eşlenmesi yine prokaryot oldukları için organelleri yoktur. Sentrozom eşlenmesi görülmez. Hücre plağı oluşumu bitkilerde görülen bir olay, bakterilere ait değildir. E, bu durumda gözlemler, gözlemlenmez. Ancak bölünerek üreme şekli e, prokaryotik canlılarda yani bakteri ve arkelerde karşımıza çıkıyor. O yüzden cevabımız A seçeneğidir. Evet, eşeysiz üreme şekilleriyle ilgili sorular çözüyoruz. İkinci sorumuz şöyle. Aşağıdaki üreme yöntemlerinden hangisinde ata bireyden farklı kalıtsal yapıya sahip bireyler oluşur? Eşeysiz üremede biliyoruz, biliyorsunuz ki en avantajı eşeysiz üremenin çabuk gerçekleşmesi, ancak dezavantajı kalıtsal çeşitlilik görülmez. Yani ata bireyin aynısı bireyler meydana gelir. E, aşağıya baktığımız zaman hangileri eşeysiz üreme şekilleri? Vejetatif üreme, tomurcuklanma, bölünerek üreme, rejenerasyon. Hepsi eşeysiz olduğu için kalıtsal çeşitlilik olmaz. Ancak tohumla üreme bir eşeyli üreme şekli olduğu için mayoz artı döllenme olduğu için mayoz artı döllenme olduğu için farklı kalıtsal yapıda bireyler oluşur. O yüzden cevabımız C seçeneği. Bir diğer sorumuz, ortadan ikiye kesilen planarya yani yassı solucanda gerçekleşen olaylar sırasıyla nasıldır? Sorumuz böyle. E, yassı solucan planarya e, rejenerasyonla ürer e, biliyorsunuz. Yani e, ikiye kestiğimizde iki planarya oluşmuş olur. Peki bunun sıralamasına baktığımız zaman bir kere bir eşeysiz üre, üreme şekli.
E, eşeysiz üreme şekli olduğu için eşeyli olanları atıyoruz. Şunu attık. Bunu da attık. İki seçeneğimiz kaldı. Ya Bolu ya Denizli. E, eşeysiz üreme hangi olaylar görülür bunda? Eşeysiz üreme, e, mitoz bölünme ve büyüme görülecektir. E, dolayısıyla D'ye bakalım. Eşeysiz üreme mayoz bölünme yoktur. Çünkü e, döllenme de yoktur. E, eşeysiz üreme şekli olduğu için rejenerasyon. E, planaryada eşeysiz üreme, arkasından mitoz ve büyüme e, ile canlı ikiye bölünerek üremiş olur. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. Hepinize iyi günler diliyorum.